Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere her elektronikçinin başına gelen çok can sıkıcı bir durumdan bahsedeceğim. Diyelim ki siz bir elektronik devre dizayn ettiniz. Bu tasarımı ister kendiniz için yapın, isterseniz endüstride kullanmak için herhangi bir ürünün elektronik kısmı olsun, isterseniz de öğrenci olun, hocanızın verdiği bir ödev olsun. Saatlerce, günlerce, hatta kimi zaman haftalarca çalıştığınız projenizi bir şekilde bitirirsiniz ve bu projenizin sağlıklı çalışıp çalışmadığını görmek için bir takım testlerden geçirirsiniz. İşte bu testler esnasında bu biraz önce bahsettiğim can sıkıcı durum muhakkak başınıza gelmiştir. Kimi zaman dalgınlığınıza gelir ya da kimi zaman boş bulunduğunuz bir ana denk gelir ya da saatlerin, günlerin verdiği yorgunluktan dolayı bir şekilde uykusuz kalmışsınızdır ve projenize test esnasında ters elektrik verirsiniz. İşte o an dünyanın başınıza yıkıldığı andır. Çünkü devreniz artık gümlemiştir arkadaşlar. Şimdi harcadığınız zamana mı yanarsınız? Sil baştan birçok şeyi tekrar baştan yapmanız gerekecek, ona mı yanarsınız? Hangi malzemeler arızalandı onu bulmak için zaman harcayacaksınız, ona mı yanarsınız? İşte bu gibi birçok duruma karşı bir elektronikçi olarak alacağımız bazı tedbirler olabilir. İşte şimdi bu videoda size bu tedbirlerle ilgili bir takım örnekler göstereceğim. Neler yapılabilir ve bu yaptığımız, daha doğrusu uyguladığımız tedbirler devremizi ne kadar koruyabilir ve bu tedbirler kendisi de devreyle birlikte ne kadar sağlıklı çalışabilir? Şimdi size onları göstereceğim. İsterseniz yine daha fazla lafı uzatmadan hemen beyaz tahtamızın karşısına geçelim ve pratik olarak, daha doğrusu teorik olarak neler yapılabilir? Önce onları görelim, daha sonra da uygulamaya geçelim. Ters gerilim koruma yöntemlerini ben öncelikle kalem kalem şuraya bir not almak istiyorum. Bir, seri diyotla koruma. 2, paralel diyot ve sigorta ile koruma. 3, MOSFET'le koruma. 4, köprü diyot koruma. 5. Röle ile koruma. Bu yöntemlerin içerisinde benim en çok hoşuma giden MOSFET'le ve röle ile koruma. MOSFET'le korunan daha önceden kendi yaptığım devrelerde kullandım ama bir yerde kullanıldığını görmedim ama röle ile korunan motor sürücü devreleri gördüm arkadaşlar. Röle ile ters gerilime karşı motor sürücü devrelerini korumuşlar. Şimdi isterseniz tek tek bu yöntemleri bir anlatalım bakalım. Neymiş bu yöntemler? Seri diyotla koruma. Şimdi şöyle bir devremiz olsun. Lamba devresi. Bu lambamızın artısı ve eksisi olsun ve ters verdiğimizde bu lambanın bozulacağını farz edelim. Bu lambada 12 volt 24 wattlık bir otomobil lambası olsun arkadaşlar. Normalde otomobil lambaları, eski otomobil lambaları 25 watt, 21 watt falan olur ama ben hesabı kolay olsun diye 24 watt yazdım. Artı 12 volt besleme verdiğimizde gördüğünüz gibi bu durumda lambamız doğru polarlandırma aldığı için elektrik akımı doğru bir şekilde akacak ve lambamız yanacak sevgili arkadaşlar. Ters verdiğimizde dediğim gibi bu lambanın bozulacağını düşünelim. Ters gerilime karşı seri bir diyotla, temel elektronik serimizi izleyen birçok arkadaşımızın aklına geldiği gibi, çünkü diyotlar tek yönlü elektrik akımı iletirler ve ters gerilimi geçirmezler sevgili arkadaşlar. Şu şekilde bir diyot bağladığımızı düşünün. Bu diyota ters gerilim verdiğimizde elektrik akımı diyottan sonrasına geçemeyeceği için, eksi 12 volt geçemeyeceği için buradan sonrasına lambamız yanmayacak ve bozulma da gerçekleşmeyecek. Ama bu durumun bir dezavantajı var arkadaşlar. Hatta birden fazla dezavantajı var. O da şudur. Ters gerilim altında bu devremizin bozulmadığını farz edin. Farz edin değil, bozulmuyor zaten de. Doğru gerilim altında da bu devremiz diyotun üzerinde tutacağı eşik geriliminden dolayı, bunu mesela 1N4000 serisi bir diyot düşün. 4007, 4007 arası bir diyot olduğunu düşün. 0.7 volt civarı bir eşik gerilimi var bu diyotun. Diyotları anlattığımız videomuz yine şu üst köşede çıkar. Oradan diyotları detaylıca öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yine önemli konular. 0.7 volt bir eşik gerilimi olduğunu düşünün.
Bu birincisi lambanıza düşen voltajın 11.3 volt olması demek. Yani gerilimin çok hassas olduğu yerlerde uygulayacağınız gerilim 0.7 volt düşeceği için böyle bir durumla karşılaşacaksınız. Bir de bu lamba 24 wattlık olduğu için 24 bölü 12'den I eşittir watt bölü voltaj. I eşittir 2 amper sevgili arkadaşlar. Bu lambamız 24 watt aldığı için devremizin üzerinden 2 amperlik bir akım akacağı anlamına geliyor. Watt'ı anlattığımız videomuzu yine şu üst köşede linkini koyarım. Oradan watt'la ilgili de merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. 2 amper bir akım. Diyot seri olduğu için diyotun üzerinden de 2 amperlik bir akım akacak. Bu 2 amperlik akım watt eşittir 0.7 volt çarpı 2 amper. O da eşittir 1.4 wattlık bir güç kaybı demek arkadaşlar. 1.4 wattlık bir güç kaybı. Buna power loss deniyor teknikte. Fakat bu 1.4 wattlık enerji kaybı, güç kaybı aslında normalde diyotun üzerinde ısı olarak kayboluyor sevgili arkadaşlar. Bu diyotumuzun ısındığı anlamına gelir ve bir müddet sonra bu diyot güm. Diyot gittiğinde zaten sizin devrenizde gidecektir. Bu teknik düşük güçlü devrelerde kabul edilebilir. Kullandığım yerler oldu, hiçbir sıkıntısı yok. Düşük güçlü yerlerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Bir diyotla devrenizi korumuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Sıkıntı değil. Şimdi bu teknikle alakalı olduğu için söylüyorum. Dördüncü teknikte köprü diyotla koruma tekniği de onda da şimdi onu çizeyim. Öbürlerini anlatmadan bu teknikle alakalı diye onu anlatalım. Köprü diyotla koruma tekniğinde de diyotlar her zaman gerilimi doğru tarafa ileteceği için siz gerilimi hangi yönde verirseniz verin artı eksi lamba. Siz buradan artı eksi verseniz de gerilim artı buradan gelip buraya akacak bu şekilde. Ters verdiğinizi düşünün. Eksi de buradan gelip buraya akacak ve yine yolunu bulacak. Ters verdiğinizde arkadaşlar Artıyı buradan verdiğinizi düşün. Artı yine gelecek ve doğru yolunu bulup lambaya yine doğru bir şekilde gidecek. Eksi de buradan gelip yine bu şekilde gideceği için lambaya her zaman doğru gerilim gidecek. Ama yine bu teknikte de diyotlar üzerindeki eşik gerilimi kaybı ve power loss dediğimiz o güç kaybı ve ısınma olayı aynı bu teknik içinde geçerli. O yüzden bu da dediğim gibi kullanılabilir ama düşük güçlü yerlerde tercih edilebilecek bir yöntem. Gücün fazla olması gereken yerlerde çok fazla tercih edilmeyen teknikler arkadaşlar bunlar. Videoyu çok uzatmamak için hızlı hızlı geçiyorum. İkinci teknikte ise paralel diyot ve sigorta ile koruma tekniğinde sevgili arkadaşlar. Yine lambamızı hızlı bir şekilde çizelim. Artı, eksi, artı, eksi. 12 volt 2 amperlik bir lamba. Bu teknikte de ne diyor? Paralel diyot. Paralel bir diyotumuz var burada. Ama normal kutuplandırmaya ters bir diyot ve sigorta ile koruma. Burada da bir sigortamız var arkadaşlar. Fuse diyelim. Şimdi bu teknikte de doğru verdiğinizde elektrik akımı diyot ters polandırma olduğundan diyota hiç geçmeden lambanın üzerinde bu şekilde akacak. 2 amper diyelim I akımına yine. Sigortamızda 2 amperlik bir sigorta seçtik. Şimdi ters verdiğimizde buradaki devreye ters gerilim verdiğimizde elektrik akımı diyotu doğru yönde polarmalandırıldığından elektrik akımı diyotun üzerinden geçecek ve kısa devre olduğu için önce diyotumuz bozulacak kısa devreye düştüğünden, ardından sigortamız da atacak. Ama bu teknikte yine dezavantajlar var. O da şudur. Birincisi, kullanacağınız diyotun sizin devrenizden çok daha hızlı iletime geçen bir diyot seçmeniz sevgili arkadaşlar. Bu da şu demek, devrenizde kullandığınız her malzemeyi tek tek datasheetlerine bakıp diyotu öyle bir malzeme seçeceksiniz ki hepsinden daha hızlı iletime geçip burayı kısa devreye düşürsün ve sigorta atsın devrenize, bu sayede bir şey olmasın. İkincisi de bu teknikte devreye ters gerilim verdiğinizde diyot da bozulacak, sigorta da atacağı için siz artık doğru da verseniz lambanız yanmayacak sevgili arkadaşlar. Öncelikle sigortayı değiştirmeniz lazım lambanızın yanması için. Ardından da tekrar bir ters gerilime karşı koruma için diyotunuzu da yenilemeniz gerekecek. Bu da tabii ekstra masraf, ekstra uğraş demek arkadaşlar. Onun için bu tekniğinde böyle dezavantajları var. Ama ben endüstride bu tekniğin de kullanıldığı yerleri gördüm sevgili arkadaşlar. Yerine göre bu teknikte tercih edilebilir.
Hemen hızlı bir şekilde bu devreyi de geçiyorum. Şimdi üçüncü teknik MOSFET'le koruma. Benim en sevdiğim tekniklerden biri bu teknik sevgili arkadaşlar. Bu teknikte de yine lambamız var. Artı 12 volt, artı eksi 12 volt, 2 amper yani 24 wattlık bir lamba. Bu teknikte de sevgili arkadaşlar lambamızın şaseyle bağlantılı olan kısmına bir MOSFET yerleştiriyoruz. N kanal bir MOSFET. Ve bu MOSFET'imizin gate'ini de yine getirip artı ucuna bağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada da bir ters diyotumuz var. Bu teknikte ise normal verdiğinizde siz artı 12 voltunuzu elektrik akımı lambaya gelecek ve lambadan geçtikten sonra MOSFET'e gelecek. MOSFET'imizin gate'i, gate, drain, source, gate'i buradan artı 12 voltu aldığı için iletimde olacak ve elektrik akımı şaseye ulaştığı için lambamız ışık verecek. Ters verildiğinde ise arkadaşlar bu teknikte elektrik akımını, yani buradan eksi 12 volt verdiğinizde elektrik akımı böyle gelse ve lambanın üzerinden geçse dahi MOSFET'e geldiğinde MOSFET'in gate'i eksi 12 volt aldığı için buradan MOSFET iletime geçmeyecek ve elektrik akımı karşı tarafa geçemeyeceği için lambanız ışık vermeyecek. Bu teknikte ise arkadaşlar hem bozulan bir malzemeniz yok, hem lambanızın üzerine düşen voltaj çok çok az bir voltaj düşecek. Şimdi şurada hesabını yapacağız. Onun için bu teknikte siz ters verdikten sonra tekrar voltajınızı düzeltirseniz lambanız hala çalışacak ve MOSFET'iniz bozulmadan koruma görevini tekrar tekrar yerine getirebilecek. Şimdi bu teknikte bir güç kaybı, power loss kaybı hesabı yapalım. Hatırlarsanız son MOSFET'leri anlattığımız videomuzda yine şu üst köşede bağlantısı gelsin. MOSFET'leri anlattığımız videomuzda IRFZ 44 kullanmıştık sevgili arkadaşlar. IRFZ 44'ün VRDS 10 direnci 0.028 ohm'du. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi iç direnci MOSFET açıkken 0.028 ohm olan MOSFET'in iç direnci, bunun üzerinde düşen voltajı hesaplayalım ilk önce. Voltaj eşittir I çarpı R Ohm kanunundan. Bu kanunları da yine işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. V eşittir 2 amper dedik çarpı 0.028. Bu da eşittir 0.056 volt demek arkadaşlar. Yani 0.1 volt bile değil gördüğünüz gibi. 0.056 volt demek. O da 12 voltun üzerinde 0.056 voltluk bir düşüş demek lambanın voltajında. Dediğim gibi 0.01 volt bile değil, 0.05 voltluk bir gerilim. Yani 11.95 volta düşer lambanızın gerilimi. Bu da hiçbir şey demek değildir. Ve power loss hesabında da wattını hesaplayalım, watt kaybını. I çarpı V'den 2A çarpı 0.056 volt. Bu da eşittir sevgili arkadaşlar 0.102 watt. Yani 0.1 watt. Biraz öncekinde hesapladığımızda nerede 1.4 watt veya 0.8 watt, nerede 0.1 watt sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güç kaybı çok düşük, voltaj kaybı çok düşük. Onun için çok daha kuvvetli devrelerde bu şekilde MOSFET'te bir koruma gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi hem MOSFET'iniz de bozulmaz, ters verdiğinizde tekrar düz verirsiniz, çalışır. Ne lambanız bozulur ne MOSFET'iniz bozulur. Dediğim gibi onun için benim en sevdiğim tekniklerden biri de bu. Şimdi bir de köprü diyotla korumaya ve dezavantajlarını anlatmıştık. Bir de röle ile korumaya bakalım sevgili arkadaşlar. Burada da yine şöyle bir lambamızı çizelim. Eksi artı 12 volt. 12 volt 2 amperlik bir lamba, artı ve eksisi. Bu teknikte de rölenin kontağını lambanın beslemesi üzerine koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Ve rölenin kontak uçlarına bağlıyoruz.
Bu teknikte de rölenin eksi ucunu eksiye bağladık. Artı ucuna da bir diyot koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde normali open, yani normalde açık kontak üzerine bağlıyoruz. Bu tekniği ben motor sürücülerinde falan çok kullanıldığını gördüm. Çok sağlıklı ve güzel bir teknik sevgili arkadaşlar. Artı 12 volt verdiğinizde buradan elektrik akımı şöyle kırmızıyla çizeyim. Gelir. Kontak açık olduğu için geçemez. Fakat diyotumuz da rölemiz de bu diyot üzerinden doğru programlandırılmasını aldığı için rölemiz çeker, kontak kapanır ve elektrik akımı bunun üzerinden doğru şaseye ulaşacağı için lambamız yanar. Ters verdiğimizi düşünelim sevgili arkadaşlar. Ters verdiğimizde de, yani eksi 12 volt verdiğimizde de eksi 12 volt buradan gelir akım. Rölenin kontağı açık olduğu için karşı tarafa geçemez. Rölenin çekmesi lazım. Fakat eksi gerilim diyot üzerinden geçemeyeceği için rölenin çekmesi mümkün olmaz. Röle çekmediği için devrenize de hiçbir zaman ters gerilim gitmez arkadaşlar. Ters gerilim gitmediği için devrenizde bozulmaz, rölenizde bozulmaz ve herhangi bir voltaj ve ısı kaybı söz konusu değildir arkadaşlar. Yani power loss kaybı söz konusu değildir. Çok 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 düşük, çünkü sadece iletkenlerin şeyleri vardır burada ki o iletkeni de zaten devre üzerinde bile kullanıyorsunuz. Onun için o kayıplar göz önünde bile bulundurulmaz sevgili arkadaşlar. Röle ile korumada dediğim gibi bu şekilde. Şimdi video uzamasın, çok fazla uzamasın diye ben röleli korumayı çok iyi anladığınızı düşünerek sadece bu teknikler içerisinde seri diyotla koruma ve MOSFET'le korumanın uygulamasını yapacağım arkadaşlar. Şimdi isterseniz uygulama kısmına geçelim. Bu uygulama için bize bir tane 12 volt gördüğünüz gibi 7 amperlik bir akü gerekecek. Bahsettiğim gibi 25 wattlık ampulümüz, otomobil ampulü. Bir adet 1N4007 diyot kullanacağız. Bir de IRFZ44 MOSFET kullanacağız. Önce isterseniz şu diyotla ters gerilim korumasını bir yapalım. Lambamızın eksisini akümüzün eksisine bağladım sevgili arkadaşlar. Ve lambamızı breadboard'umuza taktım. Şimdi diyotumuzu aynen o şekilde olduğu gibi lambamızın diğer ucuna katodu gelecek şekilde takıyorum. Ve diyotumuzun artı ucunu da Önce bir ters verelim. Bakalım ne yapacak onu bir görelim. Diyottan eksiği, lambanın diğer ucundan da artıyı verdim. Gördüğünüz gibi yanmadı sevgili arkadaşlar lambamız. Diyotta herhangi bir ısınma yok. Lambada herhangi bir şey yok. Koruma görevini dört dörtlük yaptı. Şimdi doğru gerilim verelim bir. Evet, doğru gerilim verdiğimizde lambamız yandı. Fakat diyot hemen el değmez şekilde ısınmaya başladı. Bunu size göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Hemen şu ölçü aletimin termometre probunu bir yerleştireyim. Ve şunu da dereceye alayım. Gördüğünüz gibi şu an elim değdiği için biraz ısındı ama oda sıcaklığı 27 derecelerde falan arkadaşlar. Diyota dokunduruyorum. Gördüğünüz gibi ısının fırladığını gözünüzle görün. 95 derece, 96, 98, 99, 101 derece, 102 derece. Yani suyun kaynama sıcaklığını diyot geçmiş durumda. 110 derece oldu. 115 derece, 117, 118. Gördüğünüz gibi bu sıcaklığa bu diyot ne kadar süre dayanacak? Allah bilir. 128, 129, 130 dereceleri gördük. Bu da demek oluyor ki diyot daha fazla dayanamayacak. Birazdan gümleyecek sevgili arkadaşlar. Onun için daha fazla uzatmayalım. Çekelim hemen. MOSFET'imizi deneyelim bir. MOSFET'le koruma yöntemimizi deneyelim. Önce şunu bir çekelim. Lambamızın artısı akümüzün artısına gidecek. MOSFET'imizin source ucu, yani üçüncü bacağı lambamızın artısına, lambamızın diğer ucuna, yani artısı derken diğer ucuna, MOSFET'imizin drain ucu da akümüzün negatifine gidecek. Onu bir krokodille bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi gate ucunu da, MOSFET'imizin gate ucunu da yine bir krokodil yardımıyla artıya bağlayacağım. Ki artılığını alıp iletime geçsin diye. Şimdi gördüğünüz gibi bağlantılarımızı aynen o şekildeki gibi yaptık. Artıya verdiğimde lambamız yandı. MOSFET'imize bakıyorum. Buz gibi. Hiçbir ısınma belirtisi yok. Şimdi bir ters verelim.
Ters verdiğimizde ne yapacak? Gördüğünüz gibi ters verdiğimde lamba yanmadı ve düz verdiğimde lamba yanmaya devam etti. MOSFET'in ısısına bir bakalım. Size göstermek için bakıyorum. Yoksa dokunduğumda buz gibiydi. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, hiçbir ısınma belirtisi yok MOSFET'te. Çünkü dediğim gibi iç direnci çok çok düşük olduğundan çok çok bir güç kaybı söz konusu MOSFET'in üzerinde. Diyota nazaran, diyotlarla yapılan koruma tekniklerine nazaran çok çok avantajlı bir yöntem bu MOSFET'ler ve röle ile koruma yöntemi de aynen o şekilde. Fakat rölede hem mekanik bir yapı söz konusu, ileride bozulabilme durumu var. Hem de şık şık ses yapma durumu var. MOSFET'ler gibi sessiz çalışan sistemler değil. Dediğim gibi ark yapıp kontakları bozulabilir ya da mekanik bir yapı olduğu için illaki bir açma kapama ömrü var ve bozulacaktır. Ama MOSFET'lerde öyle değil sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamalı olarak da MOSFET'lerle koruma tekniğini size gösterdim. Nasıl avantajlı bir teknik olduğunu gördünüz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar. Umarım keyifle, zevk alarak izlemişsinizdir. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videolara beğeni bırakmayı, aklınıza takılan konuları yorumlarda bize sormayı lütfen ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.